İstediğiniz dosyaya koyayım.
Tamam, koy.
O zaman ben gideyim.
Tamam.
Evet.
Ha. Konuşmayacak mıyız?
Neyi?
Öpüşmemizi.
Yani öyle orada siz, daha doğrusu ben, yani siz öyle... Pardon, ben baştan alabilir miyim?
Tabii ki ama daha hiçbir şey anlatmadın o yüzden. Neyi baştan alacaksın?
Nasıl, hiçbir şey söylemedim mi ben?
5 dakikadır saçmalıyorsun.
O kadar oldu mu ya?
Oldu.
O zaman su misali akıp gidiyormuş.
Toparlasam mı artık?
Ha, tabii, pardon, peki. <clears throat> Şöyle, Bora Bey, ben sizin beni yanlışlıkla öptüğünüzü sandım.
Sen de beni öptün. Sen yanlışlıkla öpülünce devam mı edersin? O kadar kötü müydü yoksa?
Ay Bora Bey, ben yapamayacağım daha fazla gerçekten. Ağzımdan bir şey çıkacak diye çok korkuyorum çünkü. Olmuyor böyle, çok utanıyorum bunları konuşurken sizinle. Yer yarılsa da içine girsem ya da şuradan şöyle çıkıp gitsem keşke.
Tamam git.
Gerçekten mi?
Madem istiyorsun.
İyi günler Bora Bey.
Karsu.
Efendim?
Akşam 7'de alırım seni.
Ne için?
Yemek?
Ne yemeği?
Akşam yemeği. Hikmet Beylerle yemek yiyeceğiz ya Karsu, unuttun mu?
Ha?
Sen benim asistanım olmak istemiyor musun artık?
Hayır, sizi istiyorum. Yani asistanınız olmayı istiyorum. Tabii ki de işimi ben seviyorum. Tamam, ben 7'de hazır olurum Bora Bey. Bir an unutmuşum, kusura bakmayın. İyi günler.